Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle dişçi seti deniyoruz. Aslında bunu annemden aldım. Ve diş yapacağız. Oynamını da getirdim burada. Şimdi oy yapalım. Bunlar diş malzemeleri, diş fırçası, ayna, diş tel yapıcı. Dişin arasındaki şeyi temizliyor. Ben bunu bilmiyorum ama. Bu çürükleri çıkartan iğne. Bu da diş kalıbı. Ve oyun hamurları. Şimdi yapalım. Ben önceden yapmıştım. Sonradan bozdum. Bu yüzden onları <laughs> takacağım. Şöyle. Ama bir tane bir şey daha yapacağım. Değişik bir şey. Şunları şöyle bastıracağım. Ne yapıyorum ya? Bu arada kardeşim doğdu. Şimdi şu iki dişini de şuraya gümüş olarak takacağım benim gibi. Sonra şunları şöyle şöyle şuraya bağlamaya çalışacağım. Bağlandı bu. Şunu da bağlayalım. Bağlan çocuğum. Aferin çocuğum. Üst dişleri yapsam mı yapmasam kararsız kaldım. Ama yapayım. Açamadım. Açtım. Bunun içinden yeşil de çıktı. Şunu çıkartamadım. Çık. Tada. Azıcık yeşilimsi bir şey olmasın. Zaten burada yeşilimsi var. Ona katarım onu. Şu sondakileri çıkartacağım. Çünkü zaten bu diş kalıbına koyuyorsun bir tane, öyle takıyorsun. Bir tane oyna var zaten, bir tanesi anca yetiyor. Çıkartamadım, bir dibine yapışmış. <laughs> Yaşa. Kardeşim yan tarafta hapşırıyor. Şimdi olsun. Yapamam öyle. Neyse. Biz konumuza dönelim. Fiziksel. Girmiyor içine. Böyle. İçine girmiyor. Şu an kumanda gibi tutuyorum elimde. Aslında bunu ben dün çekecektim ama okul var diye çekemedim. Okul başladı bu arada.
Herkes biliyor, ben yine. Bir de şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Altın diş. Çok severim. Öneriyorum. Dur. Şu ortadaki iki dişten dışı şu dişi çıkarmam lazım. Çünkü şurada diş yaptım ona. Sonradan bir de şunu çıkarmam lazım. Çıkarmak için şunu kullanacağım. Daha kolay oluyor. Neyi çıkartıyordum ben? Şöyle şunu çıkartayım. Yes, böyle. Kapı mı çaldı? Neyse, bir şey olmaz. Şunu çıkardım ama zor çıktı. Şu en azından kolay çıkmıştı. Ben şimdi şu altın dişi yapayım. Slime gibi bu da. Çık. Bunu küçük küçük baktım. Şöyle biraz daha altın ekleyelim. Koyamıyorum. Parmağım buna büyük, büyük geliyor. Gülme orada. Okey. Sadece Allah, yine yanlış yere yapıştırmışım. Neden benim böyle bir hayatım? Şimdi şunu ayarlama yapacağım. Şunu çıkartayım elimdeki. Böyle oldu. Ve yapıştır. Şimdi seni de devrildi. Seni şöyle bastırayım bari. Boşuna gelmiyor kutuda. Şunu öbür dişleri çıkarttım. Dur, bana döndüm çocuğu. Şimdi şunu buradan çıkardığıma göre buraya gelecek demektir. Bir tane diş alalım elimize ve buraya bağlayalım. Pardon, büyük diş kayalçık. Korkutma herkes.
Ve tada. Benim gibi iki tane şöyle dişi oldu. Güzel oldu aslında ama ağzı kapanmıyor bu kez. Bunu da şöyle bir kontrol edelim çürüyor mu falan diye. Şunda azıcık var ama bir şey olmaz ondan. Altın. Burada gümüş. Bu arada rengarenk dişi oldu şu. Genellikle ben şuna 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 falan da yapacaktım ama olmadı. Şimdi yine şu dişin üstüne delik açacağım ya, canım istedi. Ay. Diş çıktı. Deliği açtım. Bu deliğin içine genellikle gümüş koyuyorlarmış ama ben yapmayacağım. Bu arada bu ne aletiymiş biliyor musunuz? Diş teli aleti böyle. Buna oynamını şöyle sus ya. Şöyle seriyorsun. Bunu böyle diye dişin boyuna göre yapıyorsun. Sacağın günü var mı? Bunda fırça zaten. Herkes biliyor ama turuncu. Bu da diş fırçası. Herkes biliyor bunu. Şırınga. Şırınga mıydı? İğne miydi? Şırınga. Dişe iğne yapıyorsun. Bana yapıldı. Diş şöyle diye. Ama bu dişe oynamuru koyacağım ve düşürdüm. Ama bu kez pembe. Açıl. Açıl. Açılsana. <laughs> Arkadaşlar sanırım ben videoyu artık kapatacağım. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Bu da görüşürüz dedi. Hadi bay bay. Ben şu an gülme krizine giriyorum. Bay bay. Konuşamadım. Görüşürüz.